Çırpındıkça suyun üstüne doğru çıkarsınız. Şimdi bu milletin yanlışını kendisine doğru kabul etmiş, öyleyse ben millete değil, millet bana uysun hatasına düşmüştür. Bunun işareti nedir? Bu Cenab-ı Allah'ın büyük bir lütfu ve Türkiye'nin geleceği açısından da hayırlı bir başlangıç olan on yedi Aralık'tır değerli vatandaşlar. on yedi Aralık çok önemlidir. beş Ekim iki bin on iki tarihinde başlatılan bir soruşturma on yedi Aralık'ta savcı ve kolluk kuvvetlerinin müdahalesiyle sonuçlanmıştır. kırk bir kişi tutuklanmıştır. Dört tane bakan çocuğu bulunmaktadır. Bir bakan vardır. Tutuklanmamakla beraber ismi geçmektedir. Bir belediye başkanı ve onların yakını kardeşleri vardır. Öbür taraftan da bir banka genel müdürü ve bir de İran'dan gelen ne idüğü belirsiz yirmi dokuz yaşında birisidir. Bunlar bir araya gelmişler, Türkiye'yi soyup soğana çeviriyorlar. Kimsenin haberi yok. Güya yok. İktidar olacaksın, her şeyi ben bilirim diyeceksin. Bütün elindeki devlet güçlerini nefsin için kullanacaksın ama bu yolsuzluktan haberin olmayacak. Bunu kimseyi kandıramazsın Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Bunu kabulleneceksin. Ama yanlış ve doğrunun ne olduğunu kendine ve milletimize göstermek istiyorsan savcı kıyımına girmeyeceksin. Sekiz bine yaklaşan kolluk kuvvetlerimizi dağıtmayacaksın. Evlerinden, barklarından, görev yerlerinden sürüp ayırmayacaksın. Güneydoğu'da şimdi bakın, her gün televizyonlarda ya Cizre'de ya Şırnak'ta ya Hakkari'de görüyorsunuz. P K K orada cirit atıyor. Vergiyi toplayan P K K, esnaftan haraç alan P K K, geleni gideni kontrol eden P K K. Vali nerede? Vali odasında. Kaymakam nerede? Dışarı çıkamıyor. Dışarıda olan kim? Sadece ve sadece polis kardeşlerimiz. Orada çok güzel memleketin birliğini, beraberliğini ve güvenliği korumakla görevlendirdiğimiz insanları dört tane bakanın çocuğunun yolsuzluğu üzerinde hassasiyetle durmasından sonra nasıl kötü, kaka, hain, suçlu diyerek darmadağın etme hakkın var sende. Böyle bir şey olabilir mi? Bu güvenlik güçlerine hakaret değil midir?
Hal böyle olunca Sayın Recep Tayyip Erdoğan on yedi Mart'ta artık ben siyasi ömrümü tamamlıyorum. Şimdi ne yaparsam yapayım, ne kadar yapmışsam üstünü örteyim, eğer millet beni kovaladığı andan itibaren çırılçıplak gitmeyeyim, elde avuçta ne varsa onunla beraber ya yurt dışına gideyim ya başka yere gideyim.
Ayakkabı kutularını unutmasın başkanım.
Hevesindedir. Evet. O çok önemli. Bu artık ayakkabı kutusu A K P'nin isminin bir başka ad şeyi oldu. Yani A K P derken bunu biraz açtığınız vakit Adalet ve Kalkınma Partisi, öbürü ise Ayakkabı Kutusu Partisi olarak halk hatırında. Yani bu vatandaşın vicdanında belirmiş olan bu hükmü Adalet ve Kalkınma Partisi bundan sonra temizleyemez. Şu kahvede oturacaksın. Ya bir zamanlar bir Adalet ve Kalkınma Partisi vardı. Şöyle yaptı, böyle yaptı. Aa, anlıyorum, biliyorum. O Adalet ve Kalkınma Partisi'ydi ama ayakkabı kutusuna girip öyle gitti bu memleketten diyecek. O sebepten dolayı Sayın Recep Tayyip Erdoğan etrafındaki birkaç kişinin tahrikine kapılmamalı. Sen, sen, sen en büyüksün sözüne aldanmamalı. Ben başbakan değil artık başka baş ben dememeli. Baş kesen olmamalı. altmış dört günden beri Türkiye'nin gündeminde yolsuzluk ve rüşvet var. İşsizlik unutuldu. Geçim darlığı unutuldu. Hayat pahalılığı unutuldu. Esnafın sorunları unutuldu. Emekliler hiç hatırlanmaz hale geldi. Çiftçi perişan. Sadece ve sadece on bir on iki tane havuzun içerisine girmiş, doların üstünde yatan iş adamından başka kimse kalmamış. Selam gönderiyor. Ağanın selamı var, yüz milyon dolar göndersinler. Cevap, emri olur. Nereye? Filanın havuzuna. Sonra da kalkıyor diyor ki, havuzdaki bu iş adamları diyor ıslanmaz diyor. Niye ıslansın ki? Su yok orada. Yeşil dolar var. Yün döşek gibi. Orada kalkıp da adam nasıl ıslanır? Orada o servetten dolayı bir gün elinden bunlar gider korkusuyla ancak terleyebilir. İşte terliyorlar şimdi. O sebepten dolayı yolsuzluk ve yolsuzluk Yolsuzlukla ve rüşvetle sorgulama tamamlanmalı. Kime dayanıyorsa dayanmalı. Eğer Recep Tayyip Erdoğan'ın hanedanlarına kadar giriyor, oğlu Bilal'den bahsediliyorsa bir tarihi sorumlulukla Recep Tayyip Erdoğan'ın yapacağı bir tek şey kalmıştır. Bana komplo kuruyorlar. Herkes hain. Dün ne istedik de vermedik, şimdi bize ihanet ediyorlar gibi lafları bir kenara bırak. Sen başbakansın. on bir yıldan beri başbakansın. Yüzde elli birin desteğin olduğunu söylüyorsun. Çık bu milletin huzuruna, delikanlıca de ki halkımın arasında böyle böyle sözler dolaşıyor. O sebepten dolayı halkıma sesleniyorum. Bilginiz, belgeniz varsa gönderin bana. Savcılara sesleniyorum. Bu cumhuriyet savcıları ne kadarsa bir araya gelin. Her ilde, her ilçede A K P ve benim ailemle ilgili bir yolsuzluk varsa üzerine gidin. Ve kolluk kuvvetlerine de ülkeyi koruduğunuz gibi yolsuzluk ve rüşvetin üzerinde de kararlılıkla gidin. Nereye dayanırsa dayansın alayını temizleyin. Kökünü kazıyın. Oğlum Bilal de olsa bunu yapın. Ben de varsam beni de aynı şekilde yapın demek lazım. Bunu, bunu diyeceğine benzemiyor. Onun görevi şimdi yolsuzluk ve rüşveti üstünü örtmek. Bakan çocuklarını kurtarmaya çalışıyor ama esas korkusu İran'daki o on yirmi dokuz yaşındaki bir kişi. O diyor ki beni kurtarmazsanız alayınızı yakarım diyor. Yani diyor ki beni kurtaracaksınız. Kurtarmaz beni gözden çıkartırsanız benimle ne yapmışsanız alayını söyler, alayınızı yakarım diyor. O sebepten dolayı altmış dört günden beri Recep Tayyip Erdoğan nerede konuşursa konuşsun bunu yolsuzluk ve rüşvetin üstünü örtmeye çalışıyor. Örtemeyeceksin Sayın Recep Ağa. Bu artık senin kurtuluşun olmayacak. Senin bir kurtuluşun var, o da demokrasi içerisinde bir kurtuluş yolu olmalı. Güvenlik içerisinde bir mahalli idareler seçimleri yapalım. Halkımız ortaya tercihini koysun. Sonra da siyasi geleceğimizi ona göre belirleyen bir yol izleyelim. O bakımdan mahalli idareler seçimleri çok önemlidir aziz kardeşlerim.
Sandığa gitmeliyiz. Tercihimizi kullanmalıyız. Ama hala Adalet ve Kalkınma Partisi iyi partidir, güzel hizmet sunmuştur diyorsanız birlikte yürüyelim şarkısını söyleyin. Nereye gidiyorsanız hep beraber gidin. Ama milletin yakasını kurtarın. Yoksa millet kutularla sokağa dökülürse çok tehlikeli olur. Bu yol yol değildir. Her yerde söylüyorum. Sokaklar tehlikedir. Sokaklar karanlıktır. Sokakların karanlığında kim kimdir bilinmez. Bu milleti, bu gençleri sokağa yönlendireceğimiz yerde sandığa yönlendirelim. Ve sandığa giden gencimiz de kendinin ne olduğunu bilsin. Şimdi söylüyorum. Türkiye'de on sekiz yirmi beş yaş grubunda on milyonu aşkın genç nüfus var. Bunlar ilk defa oy kullanan veya ikinci defa oy kullanan bir gençliktir. on sekiz, on dokuz, yirmi ilk oy kullananlardır. on sekiz seçilme yaşıdır. Seçme yaşıdır. yirmi beş ise seçilme yaşıdır. Şimdi on milyon gencimiz seçme ve seçilme hakkını demokrasi içerisinde kullanmak amacıyla sandığa gidip bu yolsuzluğa, hırsızlığa, ayakkabıcılara, bunlara bir hayır demiş olsa Recep Tayyip Erdoğan üç defa havada takla atar, sonra yere çakılır. Onun için genç kardeşlerim, sokak yerine tam sandığı tercih edin. Nevşehir'de de çok sayıda genç, gencimiz ve genç işsizimiz var. Kendi geleceğiniz açısından da bunu düşünün. O sebepten dolayı genç kardeşlerimize, sandığa gitmeye biraz üşenen vatandaşlarımıza ve hanımefendilere sesleniyorum. Nüfusun yüzde elli biri hanımlardır. Toplam seçmenin yüzde elli biri hanımlardır. Hanımlar da tencere tabakla çalıp gezecekleri yerde evinde yemeğini pişirsin eğer varsa bir imkanı, yoksa çorbasını pişirsin, ev halkının karnını doyursun ama mutlaka sandığa gitsin. Seni bir çorbaya mahkum eden bugünkü iktidara öyle bir Anadolu kadınının tokadı at ki bizim Adana'nın tabiriyle kriştek gibi dönsünler. Bunu yapabilecek misiniz? Genç kardeşlerim, size sesleniyorum. Bu iktidarı yerinden edin, sonra kimi istiyorsanız onu getirin. Hepinize sevgiler ve saygılar sunuyorum.
Gelecek.
Ziyaretleriyle ülkemizi şereflendiren Milliyetçi Hareket Partisi'nin saygıdeğer Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'ye teşekkür ederek yol açıklığı diliyoruz. Sağ olun, var olun Sayın Genel Başkan.